Hacı bak beni dövüyor. Yumruk balık olmuş işte. Rus balık mı oluyor?
İzin belgem yok da dükkana kedi girmiş. İzin aldım yani arayarak da isterseniz gösterebilirim. Memurdan dik kaldırımdan geliyorum zaten, karşıdan da şey oldu. Dükkana kedi girmiş, şimdi çekmiyor. Şuradan da gösterebilirim.
Lütfen gidin. Sokağa çıkma yasağı var biliyorsunuz.
Aha. Tamam, biliyorum.
Dükkana kedi girdi diye mi çıktınız abi?
Evet, ne yapayım? Dükkanda mı kalsın?
Alarmdan dolayı mı?
Hayır, kameradan geldi. Hareket sensörü.
Biz neden yedik cezayı? Arkadaşım anlat. Kaptan burada.
Maske yok diyor. Başka bir şey değil.
Ha, maske yok.
Maske yok diye. Sokağa çıkma yasağından yediniz mi?
Daha ilk defa yiyeceğiz.
Yok, haberimiz yoktu abi.
Bilmiyorum galiba.
Ya sokağa çıkma yasağının olduğunu bilmiyor muydunuz?
Ondan bir haberim yok şu an.
Haberimiz yoktu abi. Ya işte bizim biraz gündemi takip etmemiz lazım. Bizim biraz gündemi takip etmemiz lazım. Allah sonumuzu hayır etsin. Ne diyelim yani. Yani benlik bir şey yok. Arkadaş kaptan. Benlik bir şey yok abi. Ben de tabii dikkate almamız lazım. Allah sizden de razı olsun abi. Siz de yani sağ olun.
Tamam tamam, kapat kapat.
Ya
Takip. Var mı abi başka bir isteğin arzun abi?
abi.